Hazreti Hüseyin radıyallahu anh babasından Peygamber Efendimizin evinden çıktığında ne yaptığını sordu. Bunları da şöyle anlatmaktadır. Kainatın efendisi dışarıda konuşmazdı. Ancak konuşması Müslümanlara yararlı olacaksa, onları birbirlerine ısındıracak olursa, aralarındaki tefrikayı, soğukluğu kaldıracak ise konuşurdu. Her kavmin yüksek hasletli kişisine ikram eder ve onu kavminin üzerine vali yapardı. Hiçbir kimseden güler yüzü ve güzel huyunu esirgemezdi. Ashabını görmezse arar, halka aralarında olanı biteni sorardı. İyiliği över ve pekiştirirdi. Kötülüğü ise yererdi. Kendisinin her işi itidal üzere idi. Gaflete düşenler endişesiyle Müslümanları uyarmaktan geri durmazdı. Mecliste bir yeri kendisine kesinlikle belirlemez, böyle yapmayı da men ederdi. Nerede olursa olsun oturan bir cemaatin yanına vardığı zaman üst başa geçmez, meclisin sonuna oturur ve böyle yapmalarını Müslümanlara emrederdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisiyle birlikte oturan herkesin nasibini verir, öyle ikram ederdi ki herkes Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin katında kendisinden daha kıymetli bir kimse yok sanırdı. Kendisiyle oturan veya gelip hacetini arz eden kimsenin her şeyine dönüp gidinceye kadar katlanırdı. Bir kimse kendisinden bir hacette, istekte bulununca onu red etmez yahut tatlı ve yumuşak dille geri çevirirdi. Onun güzel ahlakı bütün insanları içine alacak kadar genişti. Onlara şefkatli bir baba olmuştu. Hak hususunda herkes onun katında eşit idi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meclisi bir ilim, haya, sabır ve emanet meclisiydi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin meclisinde ne sesler yükselir, ne de bir kimse suçlanır, ne de işlenmiş bir kusur veya hata açığa vurulurdu. Kainatın efendisinin meclisinde bulunanlar birbirlerine dengi olup birbirlerine karşı üstünlükleri ancak takva yönündeydi. Hepsi de alçak gönüllüydiler. Büyüklere tazim ederler, küçüklere şefkat ve merhamet gösterirler. İhtiyaç sahiplerini başkalarına tercih edip ihtiyaçlarını karşılamaya çalışırlardı. Garip yabancı olanları korur ve kollarlardı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem daima güler yüzlüydü, yumuşak huyluydu. Esirgemesi, bağışlaması boldu. Katı kalpli değildi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hiç kimse ile çekişmezdi. Hiç bağırıp çağırmaz, kötü söz söylemezdi. Hiç kimseyi ayıplamazdı. Cimri değildi. Hoşlanmadığı şeye göz yumardı. Kendisinden bir şey umanı umutsuzluğa düşürmez, bir şey hakkındaki hoşnutsuzluğunu açığa vurmazdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üç şeyden uzak dururdu.
İnsanlarla çekişmekten, çok konuşmaktan, yararsız boş şeylerle uğraşmaktan. İnsanları da üç şeyden kendi hallerine bırakırdı. Hiç kimseyi ne yüzüne karşı ne de arkasından kınamaz, ayıplamazdı. Hiç kimsenin ayıp ve kusurlarını araştırmazdı. Hiç kimse hakkında hayırlı olmayan sözü söylemezdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem konuşurken huzurunda bulunanlar başlarında kuş konmuş gibi sessiz ve hareketsiz dururlar. Sözünü bitirip susunca söyleyeceklerini söylerler fakat kendisinin yanında asla tartışmaz ve çekişmezlerdi. Yanında birisi konuşurken konuşmasını bitirinceye kadar öbürleri susardı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanında en sonrakinin sözü ile en öncekinin sözü farksızdı. Meclisinde bulunanlar bir şeye gülerlerse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onlara uyarak gülerdi. Bir şeye hayret edilirse Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara uyarak hayret ederdi. Huzuruna gelen gariplerin, yabancıların sözlerinde ve sorularındaki kabalık ve kırıcılığa ashabı da kendisi gibi davransınlar diye katlanırdı. Bir ihtiyaç sahibinin ihtiyacını talep ettiğini gördüğünüz zaman ihtiyacını gidermesi için ona yardım ediniz buyururdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerçeğe uygun olmayan övmeyi kabul etmezdi. Hakka tecavüz edilmedikçe hiç kimsenin sözünü kesmezdi. Hakka tecavüz edildiği zaman da ya onu men ederek sözünü keser yahut da o meclisten kalkıp giderdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kainatın efendisi sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir şey için hayır dediği olmazdı. Yapmak istediği bir şeyi kendisinden istenildiği zaman olur buyururdu. Ya da yapmak istemediği bir şey kendisinden istenildiği zaman susar, onu yapmak istemediği kendisinin susmasından anlaşılırdı. Herkesin dünya ve ahiret saadeti için çalışırdı. Bir gazada, bir savaşta kafirlerin yok olması için dua buyurulmasını isteyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan şöyle buyurmaktadır. Ben nalet etmek için, insanların azap çekmesi için gönderilmedim. Ben herkese iyilik etmek için, insanların huzura kavuşması için gönderildim buyurmaktadır. Enbiya suresinin 107. ayetinde mealen Allahu Teala ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Seni alemlere rahmet, iyilik için gönderdik buyurmuştur Allah Celle Celaluhu. Bundan dolayı herkesin iyiliği için uğraşırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.